Bir topluluktan seçilen 3 öğrencinin ilk ikisinin erkek, sonuncusunun kız olma olasılığı. Şimdi sıra belirtmiş mi? Belirtmiş. İlk ikisi erkek, ikincisi kız olsun diyor. Şimdi diyelim ki toplam 8 tane öğrenci varsa biz bu 8 öğrenciden ilkini erkek seçeceğiz. Kaç erkek var? 3 erkek. Seçtik mi? 8'de 3 olasılıkla ilk erkek öğrenci geldi. Şimdi böyle sorularda seçtiğiniz öğrenciyi bir kenara ayırdığınızı düşünüyorsunuz. Zaten eğer öğrenci ayrılmasaydı öğrenci toplulukta kalmak şartıyla diye soruya bir ekleme yapacaktı. Kaç kişi kaldı? 7 kişi. Peki bu 7 kişinin kaç tanesi erkek? Bir tanesini aldınız. 2 tanesi çarpı. Şimdi kalan kaç kişi? 6 kişi. Bunların kaç tanesi kız? 5 tanesi. 5 bölü 6. Arada neden var? Çarpma var. Tekrar söyleyelim. Olay bitmediği için araya çarpma işlemi yazmak durumundayız. Sadeleştirdik. 5 bölü 56 dedik. Peki. Bir torbada 3 beyaz, 4 kırmızı, 3 siyah bilye vardır. Torbadan rastgele 3 bilye seçiliyor. Şimdi rastgele 3 bilye seçilmesi sorularında biz nereye gidiyorduk? Rastgele seçim yapıyorsak kombinasyona gidiyorduk. İkisinin kırmızı, birinin beyaz olma olasılığı. Şimdi sana diyor ki iki tanesini kırmızılardan seçeceksin, bir tanesini beyazlardan seçeceksin. Önce şart olmadan tüm durumu oluşturalım. Nedir? Toplam 7, 10 tane bilyen var. 10 tane topun içinden 3 tane seçiyorsun. Onun üçlü kombinasyonu. Şimdi ikisini kırmızılardan, birini siyahlardan seçeceğim. 4 tane kırmızının içinden 2 tanesini seçeceğiz. Bir tane beyazı da 3 tane beyazın içinden seçeceğiz. 3'ün birlisi. Olay bitmedi. Arada ne var? Çarpma var. 4'ün ikilisi 6. 3. Burası ne gelir? 19, 8, 3, 2, 1. Sadeleştirelim. 4, 18 bölü 120. Sadeleştirebilirsiniz. 6'ya bölelim. 3 bölü 20'den sorumuzu tamamlarız. Şimdi devam edelim. Seçilen bilyelerin aynı renkte olmalısı. Sana diyor ki seçtiğin bilyenin 3'ü de beyaz olsun ya da 3'ü de kırmızı olsun ya da 3'ü de siyah olsun. Dikkat et, arada ya da bağlacı kullandım. Bu ne demek? Ya da bağlacı kullanıyorsan olayın bir tanesini bitirmişsin, diğer olaya geçmişsin demek. Peki onun üçlüsü tüm durumumuz. Seçtiğim 3 bilyenin de beyaz olma olasılığı kaç? 3'ün üçlüsü artı onun üçlüsü yine tüm durumun. Bu sefer seçtiğim tüm bilyelerin kırmızı olmasını istiyorsun. 4 taneden 3 tanesini seçeceğiz.
Tüm durum onun üçlüsü, bu sefer hepsinin siyah olmasını istiyorum. Kaç taneden seçeceğim? 3 tanenin içinden 3 tane seçeceğim. Birleştirelim. Buranın 120 olduğunu söylemiştik. 1 artı 4 artı 1. 6 bölü 120. Demek ki 1 bölü 20 olasılıkla bizim seçtiğimiz bilyeler aynı renkte olmak zorundaymış. Şimdi gelelim. Seçilen bilyelerin en çok ikisinin aynı renkte olma olasılığı. Sana diyor ki bunların hepsi farklı renkte olabilir ya da ikisi aynı renk olabilir. Senden neyi istemiyor? Üçünün aynı anda aynı renk olmasını istemiyor. O zaman ne yaparız? Hatırlayalım. Bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı 1'e eşittir. Demek ki ben burayı arıyorsam istemediğim olasılığı birden çıkardığımda olayın olma olasılığına ulaşacağım. İstemediğim durum ne? Üçünün aynı renk olması. Yani 1 bölü 20 olasılık. 1 eksi 1 bölü 20'den sonuç bizi direkt 19 bölü 20'ye götürecektir. Devam edelim. Seçilen bilye geri konulmak şartıyla sırasıyla, dikkat et, sıra belirtti. Sıra belirtince ne yapıyorduk? Kombinasyon bir tarafta dursun. Biz burada rasyonel sayı yani olasılık mantığıyla devam edelim diyorduk. Sırasıyla siyah, beyaz, kırmızı seçilme olasılığı. Şimdi kaç tane siyahın var? 3 tane. 10 tanenin içinden 3 tane olasılıkla siyahı seçtim. Seçtiğim torbaya geri attım. Hala 10 tane top var. Şimdi gidip beyaz seçeceğim. Kaç tanenin içinden? 3 tanenin içinden. Seçtiğimi tekrar torbaya geri attım. 10 tane var. Bunun içinden kırmızı seçeceğim. 4 tane. Ne oldu burası? 9, 36 bölü 1000 geldi diyebilirsiniz. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Diyor ki iki tane torba verilmiş. Birinci torbanın içerisinde 4 beyaz, 6 tane siyah top var. İkinci torbanın içerisinde 2 beyaz, 5 tane siyah top var. İlk sorumuz şu. Aynı anda her iki torbadan birer top alınıyor ve öteki torbaya atılıyor. Başlangıçtaki sayıda aynı sayıda siyah ve beyaz bilye bulunma olasılığı nedir? Şimdi olay şu. İki tane torbanız var. Hem bundan hem bundan aynı anda birer top alıp karşı torbalara atıyorsunuz ve başlangıçtakiyle sayılara değişmesini istiyorsunuz. Bunun olduğu nedir? Buradan birinci torbadan beyaz çekip diğer torbaya atacaksan rengi değişmesin diye ikinci torbadan da beyaz çekmek zorundasın. Ya da ilk torbadan siyah çekip ikinci torbaya atıyorsan buradan da siyah alıp birinci torbaya atmak zorundasın. Beyazlar ve siyahlar olarak düşünebilirsiniz. Peki ilk torbadan beyaz çekme olasılığımız 10'da 4.
Yazdık. İkinci torbadan beyaz çekme olasılığı ne? 7'de 2. Yazdık. Artı ilk torbadan siyah çekme olasılığın 10'da 6 çarpı ikinci torbadan siyah çekme olasılığın 7'de 5. Şurayı biraz düzenleyelim. 70, 8, 38 bölü 70. Sadeleştirelim. 19 bölü 35 diyebiliriz. Geldik buranın son sorusuna. Diyor ki birinci torbadan alınan bir bilye rengine bakılmadan diğer torbaya atılıyor. Bundan sonra ikinci torbadan rastgele alınan bir topun beyaz olma olasılığı. Şurayı silelim. Cevabını şuraya yazalım. Aslında anlatmak istediği olay şu. Diyor ki sen buradan bir tane top aldın ama rengine bakmıyorsun. Rengine bakmadan ikinci torbaya attığında çekeceğin topun beyaz olma olasılığı. Şimdi burada iki tane durum karşına çıkar. Neden? Birinci torbada iki farklı renk var. Şimdi birinci torbadan alacağın top beyaz olup sen bunu diğer torbaya atıp beyaz çekmiş olabilirsin. Ya da birinci torbadan siyah çekmiş olup onu ikinci torbaya atmış ve buradan beyaz çekecek olabilirsin. Şimdi başlayalım. Diyor ki ilk torbadan beyaz çek. 10'da kaç tane beyazım var? 4. 10'da 4. Çarpı, şimdi dikkat edin. Buradan aldığım beyaz bilyeyi aldım diğer tarafa attım. Burada toplam 7 tane bilye vardı. Kaç tane bilye oldu? 8. Ve attığım bilye de beyaz. 2 bilyenin üstüne eklendi. Toplam 3 tane beyaz bilye oldu. Ya da birinciden siyah çekiyorum. 10 tanenin içinden 6 tanesini çektiniz. Şimdi diyor ki sana 10 tanenin içinden 6 tanesini çektin. Elindeki bilye siyah şu an. Bunu alıp ikinci torbaya atacaksın. İkinci torbada toplam kaç top oldu? 7 vardı, bir tane daha ekledim. 8 tane top oldu. Peki bunun içinden beyaz çekeceksin. Beyaz sayı değişti mi? Değişmedi. 8'de 2 dedik. Düzenleyelim. 80, şurayı uzatalım. 12 artı 12. 24. Sadeleştirelim. 8'e böldüm. 3, 10. 3 bölü 10 olasılığımızdır deriz. Şimdi yeni sorumuzu yazalım. Diyor ki bir tane A kümesi vermiş. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 elemanlarından oluşuyor. Bir tane B kümesi vermiş. Eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 ve 1 elemanlarından oluşuyor. Sorduğu şey şu. A kartezyen B elemanları yazılıp bir torbaya atılıyor.
Seçilen elemanın A virgül A şeklinde olma olasılığı nedir? Şimdi önce soruyu bir anlamlandırmaya çalışalım. Diyor ki A kartezyen B'yi önce oluşturmak zorundasın. Ne yaparız? Deriz ki A kartezyen B'yi oluşturmak için A'da kaç eleman var? 2, 5 tane. B'de kaç eleman var? 2, 4, 6 tane. O zaman kartezyen çarpımında ikisinin çarpımı kadar eleman olmak zorunda. Toplamda 30 tane elemanımız var. Peki bu 30 elemanın içinde istediğin eleman A'ya A biçiminde olsun diyor. Bu şu anlama gelir. Birinciyi A'dan, ikinciyi B kümesinin içinden seçerseniz eğer, buradaki seçtiğin A elemanının aynısı B'de de olmak zorunda diyor. Kontrol edelim şimdi. Eksi 1, eksi 2, burada eksi 2 var mı? Var. O zaman eksi 2, eksi 2 oluşabilir. Eksi 1 üstte varken altta var mı? Var. Eksi 1, eksi 1 oluşabilir. 0'a 0. Burada var mı? Var. 0'a 0 eleman oluşabilir. Ve son olarak üstte olan bir, altta olan bir şeklinde 1'e 1 oluşabilir. Kaç tane eleman var? 4 tane. Sadeleştirelim. 2 bölü 15 aradığımız durumdur diyebiliriz. Diyor ki bir A kümesi var. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 elemanları ile 3 basamaklı doğal sayılar oluşturulup kağıtlara yazılıp torbaya atılıyor. Kağıtlara yazılıp torbaya atılıyor. İstediği durum şu. Seçilen sayının 5 ile bölünebilme olasılığı kaçtır? Şimdi ne yaparız bu soruda? Şöyle yaparız. Deriz ki Kümenin içerisinde toplam kaç eleman var? 6 tane eleman var. Bu 6 tane elemanla 3 basamaklı doğal sayılar oluşturuyormuşuz. Şimdi oluşturalım. Ne yapıyorduk? 3 tane basamak çizgimi yerleştirdim. Şimdi arada çarpı var. Niye? 3 basamağı oluşturup sayıyı öyle oluşturacağım. Tamam. Diyor ki herhangi bir şart söylememiş bakın. Demiyor ki rakamları farklı olsun, şu sayı başta, şu sayı sonda olsun. Öyle bir şart olmadığı için tüm rakamları tekrarlı bir şekilde kullanabilirsiniz demek. O zaman bir basamak için 6 tane seçeneğin var. Bu 6 taneden bir tanesini seçip yazabilirsin. Şimdi diyor ki burası için herhangi bir şart yoksa 6 taneden bir tanesini de seçip onlar basamağına yazabilirsin. Birler basamağı için de 6 farklı seçeneğin var. 6, 36, 216 tane toplam sayı oluşturdun. Şimdi 216'da istediğimiz durumu yazacağız. Onu nasıl oluştururuz? 3 basamağı çektim. Şimdi şartımız var. Diyor ki 5 ile bölünebilme olasılığı 5 ile bölünebilsin diye üstteki sayılardan hangisi birler basamağına gelsin? 5 birler basamağına gelsin. Tek bir durum söz konusu. Bunu kullandın, tekrar kullanmayacağın anlamına gelmiyor. 6 taneden bir tanesini buraya, diğer 6 taneden bir tanesini buraya yazarsın. Toplam 36 tane sayı da 5 ile bölünebiliyordur. 216'da 36, sadeleştirelim. 1 bölü 6 durum söz konusudur diyebilirsiniz. Şimdi şöyle bir sorudan bahsedelim. Diyelim ki bir çember olsun. Çemberin üzerine 6 tane nokta işaretleyelim. A noktası, B noktası, C noktası, D noktası, E noktası ve F noktası olsun. Kaç tane? 3, 6 tane nokta işaretledim. Şimdi soru şu. Diyor ki çember üzerinde 6 nokta işaretlenmiştir ve bu 6 noktadan 3 tanesi rastgele seçilip üçgenler oluşturulacak.
Şartı şu, diyor ki seçilen üçgenin bir köşesinin B olma olasılığı kaçtır? Şimdi nasıl yaparız bu soruyu? Rastgele seçim yapıyorsak eğer herhangi bir şart olmadan 6 noktanın 3 tanesini seçeriz. 6 noktanın 3'ünü şart olmadan seçiyorum. 6'nın üçlü kombinasyonu. Şartımız ne? Seçilen üçgenin bir köşesinin B noktası olma olasılığı. Şurayı işaretledim. Şimdi köşenin bir tanesi belli. Bize diyor ki burası belliyse artık noktalar içerisinde saymazsın. Kalan 5 tane noktadan üçgen için 3 nokta seçiyordum. Bir tanesini seçtim. 2 noktaya daha ihtiyacım var. 5 tane noktanın 2 tanesini seçersin diyor. Yapalım. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 5, 4, 2. Buradan pay kısmımız 10, payda kısmımız 20 geldi. Olasılık bizi 1/2'ye götürdü diyebiliriz. Şimdi güzel bir sorumuz var. Sorumuz şöyle diyor. İki tane çark vermiş. Bir tanesi böyle olsun. Bir tanesi böyle olsun. Bu birinci çark. Bu ikinci çark. Birinci çarkı 4 eş parçaya ayırmış ve bunları numaralandırmış. 1, 2, 3, 4 demiş. İkinci çarkı 6 parçaya ayırmış. Şöyle ayıralım. Şuraya ütü demiş. Şuraya tost makinesi demiş. Şuraya kahve makinesi demiş. Şuraya çamaşır makinesi demiş. Şurası boş kalmış. Şuraya da tekrar ütü demiş. Şimdi soru şu. Bir alışveriş merkezinden alışveriş yapan müşteriler birinci çarkı iki kez çeviriyorlar ve gelen sayıların toplamı 6 ve 6'dan büyükse ikinci çarkı çevirmeye hak kazanıyorlarmış.
Şimdi soru bitmedi. Soru şunu soruyor. Diyor ki bunun sonucunda müşterilerin çamaşır makinesi kazanma olasılığı nedir? Şimdi böyle bir soruda ne yaparız? Önce şuradan başlamak durumundayız. Diyor ki senin birinci çarkın var. Bunu iki kez çeviriyorsun. Olayın bitmesi için ne olması lazım? İkisinin de aynı anda gerçekleşmesi lazım. Arada çarpma var. Şimdi birinci çarkı çevirmek yetmiyor olayın bitmesi için. Bunu çevirdikten sonra ikinci çarkı da çevirmek zorundayız ki olay öyle bitsin. O halde başlayalım şimdi. Birinci çarkı çevirdim. Toplam kaç durum var? 16. Bunu nereden görebiliriz? Şuradan. Birinci çarkı çevirdiğimde 4 tane durum var. İkinci çarkı ikinci kez çevirdiğinde de 4 durum gelecek. Toplam 16 tane durum var. Bunu görmenizin başka bir yolu yok mu? Var. Şöyle yaparsın. Dersin ki birinci çarkı çevirdim. İlkinde 1, ikincisinde 1 geldi. 1'e 2 geldi. 1'e 3 geldi. 1'e 4 geldi. Şimdi ikilere geçersin. 2'ye 1 geldi, 2'ye 2 geldi diye diye gider. 4 tane buradan, 4 tane buradan oluşturursun. 3 ile başlarsın, 4 durum buradan oluşturursun. 4 ile başlarsın, 4 durum buradan oluşturursun. Toplam 16 tane durum oluştu mu? Şimdi istediğimiz ne? Üst üste gelen sayıların toplamı 6 ve 6'dan daha büyük olsun. Hangi sayılar gelirse 6 ve 6'dan daha büyükle karşılaşırsınız? 2'ye 4 gelirse olur. Şuraya yazalım. 4'e 2 gelirse olur. 3'e 4 gelirse olur. 4'e 3 gelirse olur. Şimdi bir de hangi durumlar var? 3'e 3 gelebilir iki çevirişinde de. Bir de 4'e 4 gelebilir. Toplam kaç durum oldu? 2, 4, 6 tane durumun var. O zaman olasılık oluştu. 16 tane durumun içerisinde bizden istediği 6 tane. Şimdi geçtik ikinci çarka. Birinci çarkla işimiz bittiyse ikinci çarktan çamaşır makinesi gelme olasılığını bulmak zorundayız. Kaç bölme var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Peki bunların kaç tanesi çamaşır makinesi? Bir tanesi. O zaman 6'da bir olasılıkla da ikinci çarktan çamaşır makinesi gelebilir. Olasılığım 6 bölü 16 idi. Birinci çarktan gelen. Olay bitmedi, 1 bölü 6 ile çarptım. Olasılık bizi 1 bölü 16'ya götürdü. Son bir sorumuz var. Onu da çözüp bitirelim.
Şimdi sorumuz şu. Diyor ki A noktasından B noktasına dik kesişen yollar kullanılarak en kısa yoldan gidiliyor. Şimdi istediği duruma bakalım. Diyor ki gidişte kullanılan yolun KL yolundan geçmesi olasılığı kaçtır? Ya da nedir? Şimdi böyle soruları nasıl yapıyorduk? Şöyle başlıyorduk. Diyorduk ki herhangi bir şart olmadan A'dan B'ye gidelim. Nasıl gideriz? En dıştan ya da içten de gidersin, fark etmez. Yeter ki gittiğin adımları belirle. 4 birim sağ mı gittik? 4 birim sağ yazdım. Şimdi ne yapıyorum? Durum bitti, yukarı çıkmaya başlıyorum. 3 birim yukarı. Tamam. Toplam kaç birim gittik? 7 birim yol gittik. Tekrarlı permütasyona düşüyoruz. 4 faktöriyeli kendi içinde, 3 faktöriyeli kendi içinde aynı. Biraz düzenleyelim burayı. 7, 6, 5, 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Şunlar sadeleşti, bunlar gitti. Toplam 35 tane durumumuz söz konusu. Şimdi bizden istediği kısım ne? Gidişte kullandığın yol KL'den geçsin diyor. Ne yapıyorum? Başlangıç noktasından buranın başlangıç noktasına gittiğim yolu buluyorum. Ardından bu yolu her halükarda geçmiş gibi düşünüp buradaki bitişten bitişe kadar gidiyorum. Bir sağa gittim, bir yukarı gittim. K'dayım şu an. Şimdi L'ye devam edeceğiz. Geçtik burayı. L'den B'ye gelelim. Bir sağ, iki sağ, iki yukarı. Ne yapacağız? Olay bitmediği için araya çarpma işlemi yerleştireceğiz. 2 faktöriyel, bir tanesi aynı, bir tanesi aynı. Tekrarlıya düşmenize gerek yok. 4 faktöriyel yolun ikisi aynı, ikisi aynı diyoruz. Şunlar sadeleşsin. 24 bölü 2'den 12 durumda istediğimiz durumdan oluşsun. Tüm durumumuz kaçtı? 35 tane durum. İstediği kaç? 12. O zaman 35'te 12 bizim istediğimiz olasılıktır diyebiliriz. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.